Merhaba arkadaşlar, 17. sorumuzla devam ediyoruz. Şekildeki askılıkta A noktasının BC kenarına en kısa uzaklığı 5 birimdir. AB 13, AC 13 birim verilmiş, BC uzunluğunu soruyor. Şunları bir yazalım arkadaşlar. AB ile AC 13 verilmiş. Burada en kısa uzaklık diye bir tabir var arkadaşlar. En kısa uzaklık her zaman dik olan uzaklıktır. Yani A'dan aşağıya bir tane dik indiriyoruz. Burası 5 birimmiş. O zaman burada iki tane ikizkenar üçgen çıktı. İkisi de 5, 12, 13 üçgenidir. Yani bizden istenen şu uzaklık 24 birim oldu. Diğer soruyla devam edelim. A ucu sabit 10 metre uzunluğundaki AB direğini kaldıran iş makinesi direği AB üssü konumuna getirdiğinde BB üssü 2 kök 10 metre oluyormuş. Şurası 2 kök 10 metre, burası 10 metre. AB direği de aynı şekilde zaten 10 metre olacak. Buna göre son durumda B üssü noktasının yere olan uzaklığı kaç metredir? Yere olan uzaklığı dik olan uzaklıktır. Yani şuraya da C diyelim indirdiğimiz yere. AC'ye A diyelim, BC uzaklığına da B diyelim. Buradaki A artı B'nin de zaten 10 olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki dik üçgenlerden iki kere Pisagor yaparsak eğer şu yüksekliğe de x diyelim. A kare artı x kare eşittir 10'un karesi yani 100. B kare artı x kare eşittir 2 kök 10'un karesi yani 40 olacaktır. Taraf tarafa çıkartalım. X kareler gitti. A kare eksi B kare eşittir 60. Buradan iki kare farkı açarsak A eksi B, A artı B 60 oldu. A artı B'nin zaten 10 olduğunu söylemiştik. O zaman A eksi B 6 olmalıdır. Bunları tekrar alt alta yazarsak A eksi B eşittir 6, A artı B eşittir 10. Taraf tarafa topladık. B'ler gitti. 2A eşittir 16, A eşittir 8 birim oldu. Burada zaten arkadaşlar A yerine 8 yazdığımız zaman bu bir 6, 8, 10 üçgeni olacak. Yani x dediğimiz uzaklık 6 birimdir. 19. soruyla devam edelim. Şekildeki 3 çiçeğin birbirine uzaklığı eşit ve 12 metredir. Şu 12'leri yazalım arkadaşlar. Bunların hepsi eşitmiş. Yani bu bir eşkenar üçgen. Bu çiçekleri sulayan fıskiyenin çiçeklere olan uzaklığı eşittir diyor. O zaman şöyle doğrular çekersek arkadaşlar bu doğrular da birbirine eşittir ve eşkenar üçgen olduğundan bunların hepsi açıortaydır. Yani eşkenar üçgenin bir açısı 60'tı. Buralar 30, 30 olacak. Hepsi 30 derece olacak. Biz bir tane üçgeni kullansak bizim için yeterlidir. Yani bu bir 120, 30, 30 üçgenidir. Buna göre fıskiyenin bir çiçeğe olan uzaklığı kaç metredir? Yani şu uzaklığı soruyor ya da bunu fark etmez. Hepsi aynı zaten. 120'nin karşısı 12 ise 30'un karşısı 4 kök 3 olmalı. Cevabımız Bolu.
Son sorumuza geldik arkadaşlar. Eşkenar üçgen şeklindeki kumaş DE doğrusu boyunca kesildiğinde elde edilen şekillerin çevresi eşit oluyormuş. O zaman eşkenar üçgense şuradaki DB uzunluğuna ben x dersem bir kenarına x artı 8 demiş olduk. O zaman arkadaşlar burası x artı 8 ise burada da 7 var. Buranın da x artı 8 olmasını istiyorum. O zaman buraya x artı 1 kalacak. Burası da x artı 8 olacak. Buna göre kumaşın kesilmeden önceki çevresi kaç birimdir diyor. Şimdi şurası kesildiği yer. Buraya da y birim diyelim arkadaşlar. Üstteki üçgenin çevresiyle alttaki dörtgenin çevresi birbirine eşit oluyormuş. Üstteki üçgenin çevresini bulalım. 15 artı y eşittir. Alttaki dörtgenin çevresi 1, 2, 3x artı y artı 9. Buradan y'ler gidecek. 3x eşittir 6, x eşittir 2 bulduk. X 2 olduğuna göre şurada yerine yazarsak eşkenar üçgenin bir kenarı 10 birim olacak. Bir kenar 10 birim oldu. Kesilmeden önceki çevresi kaç birimdir diyor. Bir kenarı 10 birimse çevresi 30 birimdir. Cevabımız Ceyhan.